Herkese selam. Bu videoda sizlerle temettü nedir? Temettü hakkında genel bilgiler konuşacağız. Arkadaşlar, temettü kazanç, kar anlamına geliyor. Şirketler kar elde ettiklerinde bunu ortaklara dağıtabiliyorlar. Buna da temettü dağıtımı deniyor. Kar dağıtan, temettü dağıtan bir şirketin hisse senedine sahipseniz, yani ortağıysanız, sahip olduğunuz hisse senedi oranında kar payı alabiliyorsunuz. Herhangi bir kısıt bulunmuyor. Yani %1 de ortaksanız veya 1 lot ortaksanız, 1000 lot ortaksanız ortaklığınız oranında kar payı alabiliyorsunuz. Basit bir örnek üzerinden ilk önce ne olduğunu anlamaya çalışalım. Burada Bakkal Osman'ı görüyorsunuz. Bakın, Bakkal Osman bakkalının önünde duruyor. Gelene geçene bakıyor. Geldik, bakıyoruz, düşünüyoruz. Osman ne yapıyor, ne ediyor diye. Kenarda da 50 bin lira bir birikmişimiz var. Acaba Osman marketin ortak olmam için ne kadar para ister diye düşünüyorum. Birikmiş değerlendirmek istiyorum. Osman'ın marketi de çalışıyor. Gelen giden alışveriş yapan çok. Ben Osman'ı da tanıyorum mahalleden. Ne zaman kurdu burayı, ne kadar parayla kurdu hepsini biliyorum. 100 bin lira sermayeyle kurmuştu Osman bunu. Yani 100 bin adet hisse senedi vardır o zaman bu market. O zaman hisse başına kaç para ister acaba diye soruyorum, düşünüyorum. Hisse başına 2 lira isterse 25 bin adet hisse alırım. O zaman %25'ine ortak olurum. Hisse başına 5 lira isterse 10 bin adet hisse alırım. O zaman %10'una ortak olurum. Ama şunu da düşünüyorum. Acaba bu market ne kadar kar ediyor? Yani 100 bin adet hisse senedi var. Ama acaba yılda ne kadar kar ediyor? Hisse başına ne kadar kar ediyor? Yılda 50 bin lira kar ederse 100 bin adet hisse senedi olduğuna göre hisse başına 50 kuruş kar yapar. Hisse başına 2 lira ödeyip alırsam hisse başına 50 kuruş kar ile 4 yılda yatırımımı karşılar. Sonra da düzenli gelir elde ederim diye düşünüyorum. Peki ya hisse başı 10 lira isterse? O zaman ancak 5000 adet hisse senedi alabilirim. Ve yıllık 50 kuruş kar ile 20 yılda yatırımımı karşılar. O zaman 20 yıla kim öle kim kala Osman diye vazgeçiyor. Yani burada temettü dağıtması kadar ne kadar para ödeyip ne kadar temettü aldığımız da önemli. Ama asıl olarak burada temettünün temel mantığı şudur. Bir işletmeye ortak olursunuz, ortaklığınız vardır ve bu işletme kar elde ettiği zaman dağıtılabilir bir kar varsa ve bunu dağıtıyorsa ortaklığınız oranında da siz kar elde edersiniz. Yani bir işletmenin 25 ortağıysanız ve işletme yılda 100 lira kar dağıtıyorsa o zaman 25 lira kar payı alırsınız. Peki bu sermaye piyasalarında nasıl işliyor? Sermaye piyasalarındaysa işte gidip bir Osman'la, Ahmet'le, Mehmet'le konuşmanıza gerek kalmıyor. Borsa İstanbul'da Türkiye'nin en büyük şirketlerinin hisse senetleri işlem görüyor. Gidip istediğiniz herhangi bir hisse senedinden paranız oranında satın alabiliyorsunuz. Atıyorum hisse senedi 10 liraysa Sizin de 50 liranız varsa 5 adet alabilirsiniz. Veya 10 liraya bir tane alabilirsiniz. Fark etmez. Ve bu hisse senedi, bu şirket kar payı dağıtırsa sizin bir adet bile elinizde hisse senedi olsa siz bu kar payından alırsınız. 10 kuruşsa 10 kuruş, 5 kuruşsa 5 kuruş, 10 liraysa 10 lira fark etmez. Peki temettüleri biz alıyoruz ama sonuçta devlete bir vergi vermemiz gerekiyor her kazancımızda. Temettülerden de vergi alınıyor mu? Evet. Temettülerden de stopaj vergisi kesintisi oluyor. Bu oran daha önce %15'ti. Ama 2021 yılında bunu %10 olarak belirlediler. Yani devlet böyle şöyle düşünebiliriz. Hisse senedi başına 10 lira temettü dağıtılıyorsa ve bizde 1000 tane hisse senedi varsa o zaman 10.000 Türk lirası brüt temettü elde ederiz. Ve %10 stopaj kesintisinden sonra hesabınızda net 9.000 lira temettü yatar. Peki temettü almak için hisse senedi almam yeterli mi? Ekstra bir şey yapmama gerek var mı? Evet arkadaşlar, temettü almak için hesabınızda hisse senedinin olması yeterli oluyor. Yani hisse senetlerini zaten bir yatırım hesabıyla alıyorsunuz. Ve hisse senedini aldığınızda temettü tarihinde hesabınızda hisse senedi varsa yatırım hesabınıza otomatik olarak yatırıyor. Yani siz kimsiniz, Ahmet misiniz, Mehmet misiniz, işte sizi tanıyor mu, siz nerelisiniz, bunların hiçbiri önemli değil. Eğer bir şirket kar dağıtıyorsa sizde de bir tane bile hisse senedi olsa bu kar payını alıyorsunuz. Otomatik olarak hesabınıza yapıyor. İşin güzel yanı bu. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Temettü hak ediş tarihinden bir iş günü önce bile hisse senedini alsanız temettü almaya hak kazanıyorsunuz. Örneğin X şirketi 10 Ocak'ta, atıyorum 10 Ocak 2025 olsun, 2028 olsun fark etmez. Temettü dağıtıyorsa ve hak ediş tarihi de 8 Ocak'sa siz bir gün önce, bir iş günü önce 7 Ocak'ta hisse senedini alırsanız temettüye hak kazanmış oluyorsunuz. Hak ediş tarihinde, yani bu farklı olabiliyor dağıtma tarihiyle hak ediş tarihi. Hak ediş tarihinde elinizde hisse senedi varsa yani bir gün önceden veya 3 gün 5 gün önceden almanız fark etmiyor. İsterseniz bir yıl önceden alın. Almanızla arasında bir fark yok. 8 Ocak'ta yani hak ediş tarihinde elinizde hisse senedi varsa temettüye hak kazanmış oluyorsunuz. Tekrar belirtmek gerekirse hisse senedini daha önce almak, daha sonra almak, son gün almak arasında fark yok. Herkes hissesi oranla kar payını alıyor arkadaşlar. Temettüsünü alıyor. Peki bütün şirketler temettü dağıtıyor mu? Bu bir zorunluluk mu? Hayır arkadaşlar. Bütün şirketler temettü dağıtmıyor. Bu bir zorunluluk da değil. Yani şirket yönetim kurulu, genel kurula veya Mart-Nisan aylarında bu temettüler dağıtılıyor. Yönetim kurulu genel kurula bir öneri sunuyor. Temettü önerisi. Şirketlerin genel kurulları da bunları onaylarsa, eğer bir ortak karar alırlarsa kar dağıtımı gerçekleşiyor. Bu da genelde Mart-Nisan aylarında oluyor Borsa İstanbul'da. Dünyada farklı örnekleri var. Türkiye'de de şirketler bazen yılda 2 kere, 3 kere veya parçalı halde temettülerini dağıtabiliyorlar. Ama şirketlerin temettü dağıtabilmeleri için, yani kar dağıtabilmeleri için ilk önce kar etmeleri gerekiyor.
Yani kar etmeyen bir şirketten temettü bekleyemeyiz. Mantıksız olur zaten. Bazı şirketlerin ise temettü politikaları oluyor. Yani şirketler internet sitelerine girip yatırımcı ilişkilerine baktığınız zaman orada kar payı dağıtım politikaları bulunuyor. Oradan açıp bakabilirsiniz. Orada önceden belirliyorlar. Diyorlar ki biz dağıtılabilir karın %30'unu, dağıtılabilir karımızın %50'sini, %70'ini vesaire dağıtacağız diye karar alabiliyorlar. Bazı şirketler ise biz nakitimizi yatırımlarımıza kullanmayı planlıyoruz diyor. Kar ettiği halde dağıtmayabiliyor. Yani bu da normal karşılanabilir. Temettü dağıtım zamanında hisse senedi fiyatında değişiklik oluyor mu? Temettü dağıtılan tarihte hisse senedinin fiyatı brüt temettü tutarı kadar düşmüş fiyatla açılıyor. Yani atıyorum şirket 5 Ocak 1 lira temettü dağıtma kararı almış olsun ve 4 Ocak tarihinde kapanış fiyatı 20 lira olsun. 5 Ocak tarihinde hisse senedi açılış fiyatı 19 lira olur. Yani 1 lira düşük fiyatla açılır. Şöyle izah edeyim bunu. Atıyorum bir hisse senedinin kapanış fiyatı 20 liraysa ertesi gün açılış fiyatı 20 lira üzerinden olur. Yani o gün tavan ve taban fiyat marjı 20 lira üzerinden belirlenir. Yani en çok yükseliş 20 liranın %10'u şeklinde, en çok düşüş de 20 liranın %10'u şeklinde olur. Ama ertesi gün yani o gün temettü dağıtmışsa o gün 1 lira brüt temettü kadar düşük açılır. Yani %10 marjda 19 lira üzerinden belirlenir. Tabii alıcılı bir açılış yapabilir ama tavan ve taban fiyatı 19 lira üzerinden belirlenir. Yani kısaca temettü dağıtıyorsa bir şirket o gün fiyatı brüt temettü oranında düşük fiyatla açılıyor arkadaşlar. Peki temettü verimi nedir? Temettü verimi şirkete yatırılan 1 lira karşılığında alınan temettü tutarının göstergesidir. Bunun da formülü şudur. Brüt temettü tutarı bölü hisse senedi fiyatı eşittir temettü verimi. Yani hisse senedinin fiyatı 20 lira olursa brüt 2 lira temettü dağıtıyorsa temettü verimi %10 oluyor. Hisse senedinin fiyatı 500 lira olursa temettü tutarı 25 lira olursa bu sefer temettü verimi %5 oluyor. Şirkete yatırdığımız 1 lira karşılığında ne kadar temettü alıyoruz? Yani bir şirket 25 lira temettü veriyor, öbürü 5 lira temettü veriyor ama fiyatları ne kadar? Yani biz pay başına 25 lira temettü birinden alacağız. Diğerini alırsak da pay başına 5 lira alacağız. Ama biz birine 5 lira ödeyip 5 lira temettü alıyorsak %100 temettü verimi oluyor. Yani temettüyle direkt yatırımımızı karşılamış oluyoruz. Ama diğeri 25 lira dağıtıyor. Biz bunu 50 lira ödersek yatırımımızın yarısını alıyoruz. Yani temettü verimi %50 ve daha düşük oluyor. Yani bunu hususa dikkat etmeniz gerekiyor. Temettü oranı yüksek ama hisseye ne kadar ödeyip bunu alacaksınız? Yani bunu kıyaslayabilmeniz için temettü verimi iyi bir oran. Genelde de temettü veren şirketlerin fiyatlarını, performanslarını karşılaştırırken bu orana yatırımcılar dikkate alıyorlar. Peki temettü yatırımcılığı nedir? Temettü yatırımcılığı genel olarak bir şirkete ortak olup uzun vadeli her yıl temettü almayı amaçlayan yatırımcıların yatırım stratejisi oluyor. Yani temettü yatırımcıları temettü veren hisse senetlerini düzenli olarak satın alıyorlar. Aldıkları temettülerle de her yıl aynı hisse senetlerine tekrar yatırım alıyor. Bu sayede hem sahip oldukları hisse senedi adedini arttırıyorlar hem de uzun vadede hem temettünün artacağını hem de hisse fiyatının yükseleceğini düşünerek uzun vadeli bir yatırım projeksiyonu oluşturuyor.
Uzun vade hisse senetlerinin alacakları kar payı ve hisse senedi adediyle beraber artacak doğal olarak. Ve belli bir zaman sonra bu şekilde bir pasif gelir elde etmeyi planlıyorlar. Piyasada da buna temettü emekliliği diye tabir edilen pozisyona terfi etmeyi planlıyorlar arkadaşlar. Yani buna temettü emekliliği deniyor piyasada yatırım. Burada şimdi şirketler üzerinden örneklere gireceğiz. Özellikle temettü dağıtım tarihlerinde şirketlerin fiyatlarını koymadım ki. Yani burada işte bu şirket o çok iyiymiş, bu şirket o çok kötüymüş gibi karşılaştırmaya girmeyip burada temettünün mantığını anlamanızı istiyorum. Burada işte temettü çok karlı bir şey mi? Temettü yatırımcılığı çok mu iyi, çok mu kötü gibi yorumlardan ziyade temettüyü anlamaya çalışıyoruz. Temettü yatırımcılığı iyi midir, kötü müdür? Uzun vadede ne kadar getiri elde edersiniz? Onu gerekirse başka videolarda inceleriz veya zaten birçok incelenmiş video var. Onlarda da görebilirsiniz. Mesela Ereğli Demir Çelik hisse senedinin temettü geçmişine baktığımız zaman ilk temettüsünü 26 Haziran 1996'da vermiş. Temettü verimi %7.25'miş. Hisse başına da 65-26 kuruş vermiş yani. 2005, 2006, 2007, 2008 aralıklarla hep temettü vermeye devam etmiş. Yani baktığımız zaman aralarda boşluk var. Belki de o dönem kar etmemiştir veya işte o dönem yatırıma ayırmıştır parasını veya işte herhangi bir sebep olmadan nakitte durmak istemiştir. Piyasa şartlarından dolayı olabilir. Bunları incelemedim açıkçası. İsteyen geçmişe yönelik şirketin açıklamalarından bunları inceleyebilir. Belli bir dönemden beri aksatmadan temettü vermiş hisse. Bazı dönemler temettü verimi yüksek olmuş. Bu tabii ki hep böyle devam eder mi? Olur mu? İyi mi? Kötü mü? Bunu kesinlikle hani böyle bir yorumda zaten bulunmuyoruz. Burada sadece anlamanızı istiyorum. Bu şirketin hisse senedini 96 yılında almış olsaydınız bu yıla kadar birçok kez temettü almış olacaktınız. Yani bu şirketin bir ortağı oluyorsunuz. Bu şirketin hisse senedini borsadan, yatırım hesabınızdan girip ben Ereğli Demir Çelik hisse senedi almak istiyorum deyip para yatırıp o gün 50 liraysa 50 liradan, 30 liraysa 30 liradan işte atıyorum kaçsa fiyatı alabilirsiniz. Herhangi bir şirketin hisse senedini de alabilirsiniz. Burada Ereğli Demirçelik'le görüşmenize gerek yok. Ereğli Demirçelik'in sizi bilmesine gerek yok. Sizin hesabınızda bu hisse senedi varsa şirket kar payı tarihinde elinizde bulunan hisseye karşılık size hisseniz başına düşen, atıyorum işte 2013 mesela 19 Kasım 2013'te hisseniz olsaydı sizin kim olduğunuzu sormadan hesabınıza bu 11 küsur kuruş temettüyü yatıracaktı. Yani temettü yatırımcılığı bu şekilde oluyor. Temettü bu şekilde alınıyor arkadaşlar. Yani herhangi bir şey yapmanıza, şirkete ortak olmanıza, şirketi tanımanıza, önünden geçmenize bile gerek yok. Yine burada Bin Market örneği var. Bakıyoruz yine Bin Market'te 2006'dan beri istikrarlı bir şekilde temettüsünü dağıtmış. Tabii bu işte temettü verimleri de burada yazıyor. İşte burada bir nebze, yani bunu düşük bulabilirsiniz, yüksek bulabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Görmemiz gereken şu: 2006'da bir marketin hisse senedini almış olsaydınız buradan bu zamana kadar, yani yıllar itibariyle 2020'ye kadar bakın temettü dağıtmaya devam etmiş. Ufak da olsa az çok fark etmez. Şirketin ortağıysanız bu az veya çok hisse payına düşen Temettüyü alıyorsunuz arkadaşlar. Bir markete gidin, gitmeyin, alışveriş yapın, yapmayın, işte önünden geçmeyin isterseniz hiç önemli değil. Hisse senediniz varsa bir adetse bir adet. Mesela 2006 yılında 1 lira temettü dağıtmış. Bir adet hisseniz varsa 1 lira temettü alıyorsunuz. 10 adet varsa 10 lira alıyorsunuz. Tabii stopajı kesildikten sonra hesabınıza yatıyor. Yine Fortoto örneği. Fortoto'da mesela 97'den beri temettü dağıtmış. Bazı yıllar 2 kere dağıtmış. Bazı yıllar 3 kere dağıtmış bakın 2005'te. Ama düzenli olarak kar dağıtabileceği zaman sanırım temettü dağıtmış. Tabii bunu önümüzdeki dönemde dağıtmayabilir. Kar payı politikası nedir? Bunlara değinmiyorum. Bunları siz kendiniz araştırabilirsiniz. Buradaki izah etmek istediğim konu bu. Bunlar gibi birçok şirket var. Mesela BIST temettü endeksi var. Bunları kendiniz de inceleyip şirketlerin yatırımcı ilişkileri bölümlerinden arayıp veya resmi internet sitelerindeki yatırımcı ilişkileri bölümünden inceleyip kar payı dağıtım politikalarına bakıp öğrenebilirsiniz. Gerisi size kalmış. Burada sadece temettü nedir? Nasıl alınır? Ne yapmamız gerekir? Bunlardan bahsettik. Gerekli diğer bilgileri gerekirse başka bir videoda açıklarız veya siz başka araştırma yöntemleriyle inceleyerek bulabilirsiniz arkadaşlar. Umarım herkesin işine yarar. Sormak istediğiniz sorular olursa da yorumlarda belirtebilirsiniz.